Burada mısınız? Selamlar. Selamlar. Hazır mıyız? Çok da bir şey yemeden YouTube'dan aman diyeyim. Bir telif yemeden. Selamlar, merhabalar. Duyuyor musunuz? Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Yine her yerdeyim. <laughs> Selamlar, selamlar, selamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bakayım, bakayım kimler burada? Kaç kişiyiz? Az kişiyiz. Az kişiyiz. Az kişiyiz. Olsun. Olsun, sonra izlerler. Evet, nasılsınız bakalım, nasıl gidiyor? Aynen böyle bir aleyküm selam. <laughs> Merhabalar, selamlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şuradan kalemlerimi ayarlayayım ben de. <clears throat> Selam, selam. Yavaş yavaş toplanıyorlar, yavaş yavaş. Peki. Ee, bugün geçenlerde bir e, sınav kampının hem de hem sınav kampının hem de Taş Dil Kursu'nun YouTube kanalına e, iki bin yirmi iki Y D S, on Nisan iki bin yirmi iki Y D S'nin bir paragrafını çözüp paylaşmıştım. Bilmiyorum gördünüz mü? Bilmiyorum gördünüz mü? Onları paylaşmıştım. Bugün de ne yapacağız? Bir başka paragrafı yine iki bin yirmi iki Y D S on Nisan'dan on Nisan iki bin yirmi iki Y D S'den ne yapacağız? Bir paragraf çalışması yapacağız. Şimdi bir tık büyüteyim şöyle sizin için daha rahat görün. K P S S çalışıyorum, bir yandan da gözüm sizde. Ah ah. Kolaylıklar diliyorum herkese. Tüm çalışmalarınızda, tüm sınavlarınızda inşallah her şey gönlünüze göre olsun. Aynen. Hedef doksan almadan gitmek yok. Biz, biz hep buradayız. Siz de bizimle olun. doksan alana kadar buraları terk etmiyoruz. Buraları bırakmıyoruz kimseciklere. Peki. Şimdi gelelim paragrafımıza. Çok uzatmadan, çok da böyle şey yapmadan. Ben bir yandan mesajlarınızı okumaya devam edeceğim. Bir yandan da bakıyorum şöyle sorularıma. Önceliğim her zaman biliyorsunuz ki soruları okumakta. Doğru mu? Önce soruları okuyacağım. Peki bakıyorum. Pasaja göre yoga ile ilgili bir soru sormuş. Peki. Sonrasında demiş ki Pasajda neye odaklanmamış, neye değinmemiş, doğru mu? Pasajda yazar neye değinmemiş? Güzel, güzel bir soru. Sonrasında, sonrasında demiş ki could be inferred. Hangisi çıkarılabilir? Yoga'nın doğası hakkında hangisi çıkarılabilir demiş. Peki. Sonra bir de best title sormuş. En iyi pasaj için, en iyi paragrafımız için en iyi başlığı sormuş. Peki bakalım şimdi. Yağmur diyor ki hocam az daha enerjik olun ya. Yağmur valla sabahın dokuzdan beri dersine giriyorum. Sabah dokuzdan beri aralıksız hiç ara vermeden derse giriyorum. Enerjim artık bu kadar kaldı. Bu kadar enerjim kaldı. Neyse haydi başlayalım. Diyor ki yoga gösterilmeli, insanlar tarafından gösterilmeli. Herhangi bir yaşın insanları tarafından gösterilmeli. Herhangi bir yaşın ya da herhangi bir durumun insanları tarafından gösterilmeli. Oldu. Neye rağmen? Zıtlık bağlaçlarına bir böyle bir önem göstereceğim. Herhangi bir şey olabilir. Doğru mu? Zıtlık bağlaçlarımı şöyle kırmızıyla çizeyim ya da herhangi bir bağlacımı kırmızıyla çizeyim. Oldu. Neye rağmen? Tüm pozisyonlara should not'ını unutmayacağım. Ne yapılmamalı? Girişilmemeli ya da gösterilmemeli ya da işte çaba sarf edilmemeli herkes tarafından. Tüm pozisyonları ne yapılmamalı? Herkes tarafından yapılmamasına rağmen, yapılmasa daha iyi olur. Buna rağmen herhangi bir yaşın insanları tarafından ama yapılmalı. Bakın olay şu. Yogayı herkes yapsın diyor. Herkes tarafından yapılabilir ama her pozisyonu değil diyor. Peki. Tüm bunlar gereklidir. Tüm gereken ya da daha doğrusu şöyle çevirelim. Tüm gereken, tüm gereken neymiş? Düz bir zemin. Doğru mu? Yeterli büyüklükteki bir zemin. Ne için? Esnemek için. Uzanacak kadar ya da esneyecek kadar, uzanacak kadar yeterli büyüklükteki düz bir zemin. Bir, bunu matla ya da havluyla yapabilirsiniz. Ya da yeterli neyden bahsediyorsunuz? Ee, baş boşluğundan, baş boşluğundan böyle tamamen kolunu kaldıracak kadar baş boşluğundan bahsediyorsun. Tamam. Güzel bir aktivitedir. Ne için? İnsanlar için. Bak nasıl insanlar? Who deyip açtım. Cannot go, gidemeyen, spor salonlarına gidemeyen insanlar için iyi bir aktivitedir. Ve nasıl insanlar için? Yine bak who'su burada. Do not like, sevmeyen insanlar için. Egzersizin diğer formlarını, diğer biçimlerini, diğer türlerini sevmeyen insanlar için. Ya da Çok meşgul olan, çok meşgul olan ee, neyler için? İnsanlar için. Çok meşgul olan insanlar için bu e, neyler yapılabilirmiş? Yoga yapılabilirmiş. Bak, neyden bahsettin? Nasıl insanlar yoga yapabilir dedi. Spor salonuna gidemeyen ya da diğer hareket egzersizlerini sevmeyen ya da çok e, meşgul olan insanların yapabileceği güzel bir aktivite dedin. Peki. Sonrasında dedin ki dedin ki öğretmenler recommend ne yapacaklar? Tavsiye edecekler beklemeyi üç ya da daha fazla saat yemekten sonra yemekten sonra üç ya da daha fazla saat beklemeyi tavsiye ediyorlarmış. Bol ya da böyle rahat kıyafetler, rahat olabileceğimiz kıyafetler giyilmeliymiş. İnsanlar with injuries. Şimdi with dediğin ifade senin için normalde prep kullanımında biliyoruz ki ben bunu ile diye çeviriyorum. Ama ben bunu bir de isimden sonra kullandığımda lıli sahiplik verdiğimi de biliyor muyum? Önemli bir kullanımlı kullanım mı? Evet. Bir de cümle başındaki kullanımı var with'in. Cümle başında da ben bunu ne diye kullanıyorum? Cümle başında da ile birlikte diye çeviriyorum. Peki. Şimdi ile kullanımını biliyorum. Artık lıli sahiplik kullanımını biliyorum. Bir de cümle başında ile birlikte diye kullanımını biliyorum. Ne diyorum? Yaralı olan insanlar. Yani bir yaraya sahip insanlar ya da tıbbi durumlu insanlar, bir hastalığa sahip insanlar ya da bir omurga problemi, spinal dediğimiz omurga problemleri olan insanlar should consult, danışmalı. Consult dediğimiz danışmak, doğru mu? Danışsalar iyi olur. Bir doktora danışsalar iyi olur. Before, neyden önce danışsalar iyi olur? Yogaya başlamadan önce bir doktora danışsalar iyi olur. Peki, those, yine insanlardan bahsediyorsun. Bak nasıl insanlar? Bir tıbbi condition, tıbbi durumlu ya da tıbbi işte e, sorunları olan, bir hastalıkları olan insanlar bulsalar iyi olur. Should. Ben hep sesa iyi olur diye çevirmiş oldum. Must'ta karıştırmamanız için. Bulsalar iyi olur. Bir öğretmen bulsalar iyi olur. Peki nasıl bir öğretmen arkadaşlar? Who deyip bu öğretmeni açalım mı? Peki bakıyorum. Diyor ki nasıl öğretmen? Who deyip açtım. İstekli olan, to give vermeye onlara bireysel ilgi, dikkat, çaba bunları vermeye istekli olan bir öğretmen bulsalar iyi olur. Hamile kadınlar can benefit from. Benefit from bir şeyden faydalanmak. Yogadan faydalanabilirler. Hamile kadınlar yogadan faydalanabilirler. Ama her zaman should be guided. Guide rehber edinmek. Doğru mu? Rehber edinilse iyi olur. Bir deneyimli öğretmen tarafından ya da bir hoca tarafından Yönetilseler ya da yol gösterilseler iyi olur. Kimlere? Hamile kadınlara. Peki ben beni kaldığım yeri iyi görebilirsiniz diye her şeyin altını çiziyorum ama lütfen siz çizmeyin benim gibi. Ben de çünkü siliyorum sonrasında. Şurada da her yeri çizmişim. Sonrasında kaldığım yerden devam ediyorum. Bana diyor ki belirli yoga pozisyonları should not be, should not be performed. Gösterilmemeli, yapılmamalı, doğru mu? Gösterilmese, gerçekleştirilmese, yapılmasa iyi olur. Her ya da belirli yoga pozisyonları yapılmasa iyi olur. Bir fever. Fever dediğimiz bizim için aslında böyle telaşla, telaşla böyle heyecanla, telaşla yapılmasa iyi olur. Peki telaşla yapılmasa iyi olur dedik. Başlayanlar, başlangıçtakiler, başlangıç aşamasındakiler, yeni başlayanlar ne yapabilirlermiş? Egzersiz yapsalar iyi olurmuş. Care, dikkatle, konsantreyle bunu gerçekleştirirken, yoga pozisyonlarını gerçekleştirirlerken, gerçekleştiriyorlarken bir dikkat ve yoğunlaşmayla egzersiz yapsalar iyi olur yeni başlayanlar. Ve not try, denemeseler iyi olur. Esnemeyi çok fazla, hemen çok acele bir şekilde esnemeyi denemeseler iyi olur. Çünkü injury yaralanmayla sonuçlanabilir. Çünkü yaralanmayla sonuçlanabilir. Hemen böyle telaşla e, belirli pozisyonları yapmasınlar diyor. Yeni başlayanlar önemle ve yoğunlaşmayla, dikkatle egzersizlerini yapsınlar. Sonrasında da hemen böyle hızlı bir şekilde esnemeyi denemesinler diyor. Sonrasında bazı yoga pozisyonları, duruşları daha doğrusu bazı yoga duruşları like ne gibi? Headstand, baş üstünde durma, amuda kalkma gibi ve bu lotus, bu lotus çiçeği belki görmüşsünüzdür Instagram'da çok karşınıza gelir. Bağdaş kurma pozisyonu aslında. Tamamen bağdaş kurma pozisyonu can be difficult, zor olabilir ve gerektirebilir. Bak bağladım. Ve gerektirebilir bu iki pozisyonda güç gerektirebilir. Esneklik gerektirebilirmiş ve aşamalı bir şekilde hazırlık gerektirebilirmiş. Bu yüzden, so bu yüzden yeni başlayanlar should get yardım alsalar iyi olur. Bir öğretmenin yardımını alsalar iyi olur. Onlara girişmeden önce, çabalamadan önce bir öğretmenin yardımını alsalar iyi olur. Belli başlı pozisyonlarda yardım alsalar iyi olur. O kadar clear bir paragraf ki keşke sınavda çıksa demiş. Bu zaten iki bin yirmi iki Y D S'de çıkmış bir paragraf. Ama o zaman çıkan en kolay paragraflardan bir tanesi. Peki şimdi bakalım ne söylüyor paragrafta bana? Diyor ki Pasaja göre yoga should not be performed. Sergilenmese, gösterilmese, yapılmasa iyi olur. Herhangi bir biri tarafından. Without, bir doktora başvurmadan, bak without, sız, sizmadan, meden diye çevirdiğin bir para, e, prep'ti. Doğru mu? Bir doktora başvurmadan herhangi biri tarafından gerçekleştirilmesi iyi olur. Şimdi burada aslında şaşırtma şurada. Bir şaşırtıcı ifade var, o da ne? Herkes tarafından. Sana herkes tarafından, herhangi bir tarafından demiyor. Sana özellikle kimler başvursun demişti. Bak gel. Kimler başvursun demişti. Bir yaralı olanlar, yaralı, bir yaralanmaya sahip olanlar, tıbbi bir hastalığı olanlar ya da omurga problemleri olanlar bir doktora başvursunlar demişti. Ya da eğer hamileysen, hamile bir kadınsan bunlara başvurabilirsin. Doğru mu? O zaman herkes tarafından dediği için seni şaşırttı mı? Gitti. Bu yoga sağlarmış onun sevenlerine bir şans sağlarmış. To try denemesi için her pozisyonu sınırsız, limitation sınır demek, sınırsız her pozisyonu denemeleri için bir, bir şans sağlarmış sevenlerine. Herkese mi şans sağlıyor? Belirli yoga pozisyonlarını hani denememelerini söylemiştik. Bu, bir de onun sevenleri ya da sevmeyenler için değil. Bir sınırı vardı. Yeni başlıyorsan işte şunu şunu yapma diyordu. Doğru mu? Neredeydi o cümlem? Yeni başlayanlar egzersiz yapsalar iyi olur. Doğru mu? Hemen böyle esnemeseler iyi olurdu. Bununla ilgili bir, bir şey geçmedi gitti. Can be performed. Ne yapılabilirmiş? Sergilenebilirmiş. Çok iyi. E, tamamen mide dolu olduğunda. Tamamen midenin dolu olması bizim işimize yarar mı? Hayır. Bak şurada e, hocalar neyi tavsiye ediyorlardı? Beklemeyi. üç ya da daha fazla saat yemekten sonra beklemeyi tavsiye ediyorlardı. Gitti. İçerirmiş pozisyonları. Nasıl pozisyonlar? That deyip açtım. Gösterilse iyi olur. Dikkatle, e, yaralanmadan kaçınarak dikkatle gösterilse iyi olan pozisyonları içerir. E, o zaman bu olabilir benim için. Doğru bir ifade biçimi. Doğru mu? Bu olabilir. Peki Edirne'ye de bakayım yine de. Should be avoided. Ne yapılmış? Kaçınıla, kaçınılsa iyi olur. İnsanlar tarafından, tıbbi problemli insanlar tarafından kaçınılsa iyi olur. Tıbbi durumlu insanlar kaçınsın, yapmasın diyor muydu? Hayır. Diyordu ki onlar bir doktora başvursalar iyi olur diyordu. Doğru mu? O yüzden bu gitti. Cevabımız o zaman ne olması lazım? Denizli. Peki geldim elli altıya.
Peki bakalım elli altıda ne diyor? Yazar hangisine değinmedi? Bakalım. Yoga duruşları nasıl duruşlar? Bakalım dead deyip açtım. İhtiyaç duyan, belirli dikkate ihtiyaç duyan yoga duruşlarından. Evet, bundan bahsetti. Doğru mu? Bunların ne olduğunu söylemiş miydik? Söylemiştik. Bak, e, neredeydi orası? Baş üstünde durma, bu amuda kalkma ve tamamen bir bağdaş kurma pozisyonu. Bunlar Bunlara ne yapmalılardı? Bunlar zor olabilirdi. Bunlar özel bir ilgi gerekiyordu. Gitti. Bundan bahsetmiş olduk yani. Sonrasında nasıl insanlar, böyle özel durumlu insanlar davranmalı? Yoga yaparken nasıl davranmalı? Evet, bundan da bahsetmişti. Değil mi? Özel durumlu insanlar, hamile insanlardan bahsettik. Hamile kadınlardan daha doğrusu. Sonra işte yaralı insanlardan ya da hastalığı olan ya da omurga problemleri yaşayan insanlar. O zaman bunlar özel durumlu insanlara girer mi? Girer. Bu da gitti. Kim eşlik edilmeli? Kim tarafından? Bu işte e, ders boyunca bir uzman tarafından kimlere eşlik edilmeli? Bu seanslar boyunca. Bu seanslar boyunca kimlere eşlik edilmeli? Kimler, e, bundan söylüyor mu? Evet. Kimler tarafından? Uzmanlar tarafından, işte bu tarz hastalığı olan özel durumlu insanlar, bundan bahsettik, gitti. Daha az deneyimliler ne yapmalı? Bu yoga yapanlar, yoga işte sanatçıları ya da e, yoga göstericileri mi denir artık, ne denir, sanatçıları mı denir? E, az deneyimliler ne yapsa iyi olur? Ne yapsa iyi olurlar? Bak, beginner diye direkt bununla başlayan bir cümlem var mı? Var. Ne yapacaklardı? Egzersiz yapsalar, dikkatle egzersiz yapsalar daha iyi olur demiştik. Gitti. Yaşa dayalı sınıflandırma, yoga pozisyonlarının yaşa dayalı sınıflandırılması. Bak, sanki cümlenin başında yaşla ilgili bir şey geçmişti, doğru mu? Yoga gösterilmeli, insanlar tarafından, herhangi bir yaşın insanları tarafından sergilenmeli. Sonrasında da dedin ki herhangi bir şekilde bir daha yaşla ilgili bir şey söylemedin. Senin burada söylediğin yaşa dayalı bir sınıflandırma yapısın. Yani sallıyorum, amuda kalkma işte on ile otuz yaşları arasında yapılsın. Bak, bu yaşa göre bir sınıflandırmadır. Sallıyorum, bağdaş kurma otuz ile elli arasındaki insanlar tarafından yapılsın. Böyle bir sınıflandırmaya, pozisyonlar için böyle bir sınıflandırmaya girdi mi? Girmedi. O zaman cevabımın ne olmasını beklerim? Edirne. Sonrasında geldim, geldim buraya. Şimdi burada ne söylüyor bakalım. Yoga'nın doğası hakkında hangisi çıkarılabilirmiş? Bakalım. Yoga için Yoga için daha etkili olabilirmiş. Daha etkili olması. Yoga için daha etkili olması. Neymiş bakalım. Akıllıcaymış kullanmak. Bazı böyle uzmanlaşmış ekipmanlar kullanması. Ne için? Bu egzersiz türü için gerekliymiş. Bazı uzmanlaşmış ekipmanlar. Uzmanlaşmış ekipmanlardan bahsettin mi? Bak senin için şurası çakal bir ifade. Ekipmanlardan bahsettin. İşte mat dedin ya da işte ne bileyim towel dedin. Havludan bahsettin ama uzmanlaşmış ifadesi çakal gitti. Yoga son derece ulaşılabilir bir egzersizmiş. Appears ne yapan? Uygun bir şekilde insanlar için uygun olan, yaşam, e, tüm e, yaşamın içinden insanlar için uygun olarak görünen, e, uygun olarak görünen e, son derece ulaşılabilir bir egzersizmiş. Evet, zaten bunu bana söylemedi mi? Söyledi. Herhangi bir yaşın insanları tarafından ya da durumun insanları tarafından yapılsa herhangi bir kısıtlama yoktu. Doğru mu? Herkesin yapabileceği bir egzersiz. Bu olabilir. Bu bir dursun. Sonrasında dedi ki belirli durum, belirli sorular vermiş. Ne hakkında? Yoga ne zaman yapılmalı? So as to ne yapmak için? Onun en iyisini yapmak için ne zaman yapılmalı? Sabah yap, akşam yap, herhangi bir şey söyledi mi? Gitti. Yoga e, yapanlar, yoga yapanlar benefit from neyden faydalanırlarmış? Bu egzersizden son derece faydalanırlar, faydalanırlarmış. Ay konuşamadım. Fayda alırlarmış, fayda sağlarlarmış kendilerine. Eğer onlar giyerlerse böyle üzerlerine oturan e, seanslar boyunca üzerlerine oturan kıyafetler giyerlerse son derece fayda sağlarlarmış kendileri için. E ben bunu mu dedim? Hayır, bak ben şurada demiştim ki kendileri için rahat ve böyle bol gevşek kıyafetler giymeliler demiştim. Bu ifade tamamen yanlış oldu o zaman. Gitti. Yoga ne olabilirmiş? Daha uygun olabilirmiş insanlar için. Nasıl insanlar? Daha az aktif, aktif olan, hayatında daha az aktif olan, böyle boş zamanlarında daha az aktif olan insanlar için uygundu. Yo, herhangi bir durumda ya da ne yapmışlardı? İşte spor salonuna gidemeyen, e, sporları hani yapmayı sevmeyen ya da çok böyle az zaman olan, çok meşgul olan insanlar için de ama herhangi bir şekilde daha az hayatında daha az aktif olması ile ilgili hiçbir şey söylemedi. O zaman o gitti. Cevabımız ne oldu? Tek doğru cevabımız Bursa. Sonrasında geldim best title'a. En iyi neyi soruyor? Başlığı soruyor. En iyi başlık bizim için best title aslında mainly about sorusudur. Doğru mu? Mainly about. Aslında ne ile ilgili? Paragraf ne ile ilgili? Yani senin için Aslında hani şundan bahsediyordur. E, Adana'dan bahsediyordur ama sadece bir cümleyle bahsediyordur. O zaman senin için bir cümleyle bahsedilen şey main about da olmaz, best title da olmaz. Senin için paragrafın hepsinde neyden bahsediyorsa onunla ilgili olmalı. Bakalım yoga seansları nasıl organize edilir? Hayır. Şöyle yapılır, böyle yapılır yoga olması için falan filan demedin, gittim. Useful tips. Böyle yararlı ipuçları. Ne için? Yogaya böyle sıfırdan başlayanlar, yeniden başlayanlar, böyle düzenli, düzgün başlangıç için, düzenli başlangıç için böyle kullanışlı ipuçları, yararlı ipuçları. Bir dursun bu bir, bu kafam karıştı. Yoga seansları için senin vücudunu hazırlama. Şimdi bak bu sadece bir yerde geçti. Vücudunu hazırlama, böyle telaşla yapmayın, işte ne bileyim egzersiz yapın falan filan, tek bir yerde geçti. Tamamen bununla ilgili der misin? Diyemezsin. Gitti. Yoga duruşlarını nasıl gerçekleştirme? Nasıl gerçekleştirme? İşte bununla ilgili ne bileyim bazı pozisyonlar hakkında, ne bileyim işte amuda kalkma ya da bağdaş kurma ile ilgili bunun nasıl yapılacağı ile ilgili bilgi vermesi gerekirdi. Pozisyonlarla ilgili gitti. Ee, yogada ne yapacaksın? Kendi kendine kısıtlamalar yapma. Kendi kendine uygulanan kısıtlamalar, kısıtlamalar, uygulanan, empoze edilen, kendi kendine uygulanan kısıtlamalar. Herhangi bir insanlar kendine yaptığı kısıtlamadan bahsetti mi? Yok. Bu da gitti. O zaman sen ne yaptın? Kullanışlı böyle ipuçları verdin. İşte ne yaptın? Yeni başlayanlar şunu yapsın. İşte hasta olanlar ya da bir hastalığa sahip olanlar şunu yapsın. Hamile olanlar birine danışsın. Hep bu şekilde bir trikler verdin, ipuçları verdin, tipsler verdin. Onun için bizim için ne olması lazım? Doğru cevabımızın Bursa olması lazım. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Var mı anlamadığınız ya da sormak istediğiniz bir yer? Var mı? Bakayım. Anlaştık. Süper o zaman. O zaman süper. O zaman benlik bu kadar. Benden bu kadar. Rica ederim. D seçeneğini tekrar açıklayabilir misiniz? Tabii ki. Diyor ki, sana diyor ki e, yoga pozisyonlarını nasıl gerçekleştirirsin? Yoga pozisyonlarını gerçekleştirmek işte burada sana biraz daha e, şey oluyor. Nasıl diyeyim? E, belirli pozisyonları nasıl yapman gerektiğini anlatacak. İşte ne bileyim amuda kalkmak için diyecek ki işte öncelikle bir matını işte sermen lazım. İşte ne bileyim ellerinin üstünde durman lazım. Sana pozisyonları anlatması lazım biraz daha. Tamam.
Aynen seri bir ders oldu. Ama paragrafımız çok açıktı. Çok güzel bir paragraftı. Sorularımız açıktı. Sadece birkaç tane böyle, o da Y D S artık Y D S olduğu için ufak tefek şıklarda ufak tefek çeldiriciler vardı sadece. Anlaştık mı? Ee, yine bu haftaki üç gün ayarladım yanlış hatırlamıyorsam. üç gün online dersimiz var. Onları da kaçırmayın. Instagram'dan takip edin. Bir bakın neler geliyor. Tamam. Kendinize iyi bakın. Çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.